Bas bas bağırıyorlar acız acız. Geberin inşallah. Acız diyorlar. Kurban olun Tayyip'e sizi. Ne ekonomisi? Hangi ekonomiden bahsediyorsun? He? Efendim dolar yükseldi. Efendim şu yükseldi. Hani bak adım atamıyorsun bak. Adım atamıyorsun. Efendim bir kahve olmuş bilmem kaç milyon, bir kahve olmuş kaç milyon falan. Git yer bulamıyorsun oturmaya. Madem ekonomi hani senin yani ekonomin? Madem fakirsin evinden dışarı çıkma o zaman. Adam cebine koymuş 70 milyarlık telefonu. Oturmuş burada bas bas bağırıyor ben acım. O telefonu neyle aldın sen? Telefonu neyle aldın sen? Ekonominin hepsi bahane. Dertleri nedir biliyor musun? Tayyip Erdoğan'ı indirmek. Demin burada bir tanesini gördüm konuşuyordu. 3 ay veriyorum size. 18 senedir 3 ay veriyorsun. Efendim nerede Tayyip'i indireceğiz?
Peki abla.
Kendi kendilerine konuşuyorlar.
Geçinemiyoruz.
Efendim?
Geçinemiyoruz diyorlar abla.
Kim geçinemiyor? O zaman caminin önünde oturup dilensinler. Madem geçinemiyorlar caminin önünde oturup dilensinler. Oturmaya hemen. Ben yer bulamıyorum kardeşim. Hani geçinemiyorlar? Adım atamıyorsun, adım. Adım atamıyorsun. Bunların derdi ekonomi değil, bunların derdi Tayyip
Yurt dışından mı geliyorsun abla?
Erdoğan gidecektir de.
Orada Türk de değil abla değil mi? Nereli abla?
Evet buralıyım.
Türk müsün değilsin?
Ya ne Türk'ü, sen niye Türk'üyle ırkçılığını karıştırıyorsun?
Irkçılık değil, burası Türkiye, benim ülkem yani.
Burada mı yaşıyorsun abla?
Tamam ben de buralıyım, ben de Türk'üm.
Burada mı yaşıyorsun diyor.
Iğdır neresidir? He neresidir? Türkiye değil mi? Iğdır neresidir? Türkiye değil mi?
Evet ben de
Evet.
senin yediğinden biz yemiyoruz o zaman.
Allah Allah.
Evet.
Peki senin kolundakiler nedir?
Bunlar şey sahte.
Ha şey sahte mi? Allah Allah.
Evet.
Demek ki sahteye de para bulabiliyorsun.
Yani senin gibi altın.
Yürü git.
Yaşa sana yaşa.
Demek ki sahteye de para bulabiliyorsun. Benim yediğimi sen yiyemiyorsun. Başındaki gözlüğü sorsam kaç para?
Sende de var aynıları.
Kafandaki işte bak ben memnunum.
Ben her şeyimden kısıyorum ama.
Ben de bak memnunum. Ama sizden
Vallahi.
Diyorsun abla.
Bu kadın biraz manyak bence.
Yani bilmiyorum, biz mi yanlış yerde yaşıyoruz, biz mi yanlış yaşıyoruz anlamadım yani. Evet, yani tramvaya binemiyorsun, metrobüse binemiyorsun. Geçen akşam metrobüse bindik korkudan.
Yok, geçiniyorum diyor. Türk bile değil. Türk
Değil, ben geçinemiyorum. Geçinebilen Türk var mı? Ama Türk olsun lütfen.
Aç olan bilezik buraya kadar giyer mi?
Gerçek değil.
Aç olan bu kadar alışveriş yapar mı?
Mecburi alışverişler var.
Hayır.
Mecbur şeyler var.
Demek bak bu Türkiye şimdiye kadar böyle bir hürriyet yaşamadı. Tamam mı?
Yani biz yaşayamıyoruz. Yaşıyorsan helal olsun.
Hani böyle bağırarak olmaz o işler. Acaba çantasında kaç para var? Acaba ekmek alabiliyor
Yani evde hapis mi yaşayacağız? Pardon, hapis mi yaşayacağız evde? Hapis mi yaşayacağız?
Var. Poşette simit var diyor ki lokantada yiyorum. E ne diyeceksin abi? Ne? Ya hak ediyoruz. Vallahi hak ediyoruz. Ya helal olsun götürsün adam. Ben iyi kötü bir şekilde geçiniyorum. Maaşım güzel. Hani yüksek para alıyorum. E bu kadar insan nasıl yaşayacak? Ha, ya çeksinler abi, hak ediyoruz. Vallahi hak ediyoruz. Daha beter olalım ya.
Ekonomi? Ekonomi ortada. Aa, bak. Acız acız diyorlar. Maşallah maşallah yani adım atamıyorsun. Ekonomi ne ekonomisi? Hangi ekonomi? Bak her yer tıklım tıklım bak.
Ekonomi. Geçinebiliyor musunuz?
Çok şükür, hamdolsun. Hamdolsun, çok şükür.
Kötü diyorlar abla ekonomi.
Efendim?
Kötü diyorlar.
Ya kişiye bağlı. Gene çok şükür dünyanın her tarafında sorunlar var. Olmayan yer yok. Ben halime şükrediyorum. Ha daha iyi olabilir. Ama yani yapacak bir şey yok.
Ne diyorsun?
Yani çok şükür diyorum.
Aynen, ben de aynı düşünüyorum.
Pazarda fiyatları iyi mi abla? Meyve.
Ya onlara bakarsan Almanya'da aynı, Amerika'da aynı, her yerde şu an bütün dünya aynı durumda. Sadece biz değiliz. Ama herkesin bakış şeyi farklı.
Dünyanın her tarafında bu sorunlar var. Sadece Türkiye'de değil. Gene çok şükür halimize, başımızı sokacağımız bir devletimiz, vatanımız var.
Abi simit almışsın, ekonomi nasıl?
Ekonomi mi? 10 numara. İçimize ettiler be, içimize kardeşim. Yeter ya.
Ne abi?
Böyle bir şey yok kardeşim. Tamam, böyle bir ekonomi yok, böyle bir düzen yok, böyle bir tam affedersin. İnsanlara tam mı saygısızlık yok. Bu ne oldu bu ülkeye ya? Şuraya bakın arkadaş. Her taraf yabancı, Suriyeli, Arap, Rus. Vallahi billahi ben tam eski bir tam memur olarak nefret ettim bu ülkeden. Ülkemden nefret ettim yani. Kaçtım mı? Kaçacağım bu ülkeden, gideceğim. Az kaldı.
Simit diyorsun abi.
Simit diyorum. Niye simit diyorum? Bak eyvallah.
Ne yazacağız abi?
Ha. Zamma zaten zamları söylüyor bu adam. Ha, tamam. Siz sorun ben söyleyeyim kardeşim. Bir şey söyleyecek bir şey yok ki.
Ekonomi soruyoruz abi. Mülteciler en sıkıntı olan ne?
Hemşerim bu ülkede tamam mı? Üretim olmadığı sürece, bu ülkede şu içimizdeki tam insanları tam ayıklamadığımız sürece, bu ülkeyi tam boşaltmadığımız sürece bu ülkenin düzelme şansı sıfır. Mümkünatı yok. Ben eski bir memurum. Yıllar tam bu ülkeye hizmet ettim. Tam 17 yıl. Ama peki bana bu memnun musun bu ülkeden? Hayır. Yaşım kaç? Yaşım 58. Yaşım 58. Ya emekliyim tam bu ülkede yaşayamıyorum ben ya. Rahat yaşayamıyorum kardeşim. 10 bin lira, 15 bin lira tam bu ülkeye artık geçinmek. Ne olmuş biliyor musun? Hayalperest olmuş millet. Hiç geçemezsiniz. Mümkün değil. Diyeceğim tek şey şu. Allah tam bu millete tam sabır versin. Bazı gerizekalılara tam affedersin akıl versin. Ha, var ya o Humayunlar, o meşhur bizim ne o?
Ağzıma söyleyemiyorum. Bir şey demiyorum da artık. Vallahi billahi bu ülkeye tam artık Allah sabır versin.
Niye bu kadar öfkeliyiz abi?
Öfkeyiz. Her bir ben değil ki sen bana sordun. Tamam saygı duyuyorum, ben cevabını veriyorum ama 100 kişiye sor 98'i sana bunu söyleyecek. Çünkü mutsuzlar. Çünkü evlen tam nasıl gidecek tam ben ne yapacağını düşünüyor insanlar. Artık beyinlerinde biliyorsun. Bugün nasıl geçirebilirim? Yarın nasıl ne yapabilirim düşüncesi artık sarmış insanları ve bu insanlar tam böyle düşündüğü sürece bu ülkeden hiçbir şey tam mı düzelmez. Mümkün değil. Ben bunu söylüyorum, ben bunu tam savunuyorum. Gelsin birisi karşıma konuşsun, ona her türlü tam mı dikteye sararım yani, anlatırım. Tek tek, kelime kelime.
İyi diyorlar ekonomi.
Ekonomi hiç yok. Ekonomi bitmiş. Diyor ki aa yiyorlar, aa kafede oturuyorlar. Aa. Ya kardeşim, zengin çocuğun tam, fakir fukara çocuğun tam mı veya varoş çocukların tam mı bir tutarsan bu ülkede, tabakayı tam aynı yere koyarsan kefeye, gerçek düzen bu. Bitmiştir. Bitmiştir. Şunlara bakın Allah aşkına. Şöyle bir meydana bakın ya. Şunlara, insanlara bakın. Hangisi mutlu? Bir tane genç çağırın şuradan bakayım. Cebinde kaç parası var? Kaç parası var cebinde? Benim var 5.000 lira cebimde.
Geziyorlar dedi.
Para yok diye sayıyorum parayı. Örnek veriyorum. Çünkü yemeğe kalksam bir saatte bir saat para bitecek. Hele bu İstanbul'da bitecek yani. Kesinlikle bitecek. Diyeceğim tek şey şu, teşekkür ediyorum. Bu ülke düzelmez.
Düzelir diyorlar abi.
Düzelmez. 3 ay sonra göreceğim ben. Dersin bir adam söylemişti. 3 ay sonra ben göreceğim bu milleti. Birbirini yiyecekler. 3 ay, 3 ay. Eylül.
Gençler diyor ya düzelirse
Eylül, Eylül. Dinliyorlar. Eylül ayında bu ülke bak ne hale gelecek.
daha mı kötüye gidecek?
Da, kötü değil, kötünün kötüsü olacak. Eylül ayı söylüyorum. Bak Ekim demiyorum. Temmuz'da demiyorum. Ağustos'ta demiyorum. Eylül 15'e göreceğiz. Bu ülke ne hale gelecek.
Mehmet Şimşek'i getirdiler abi. İyi olacak.
Ya Mehmet Şimşek tam kişisel olarak tam iyi insan olabilir. Güzel bir insan olabilir. Fakat ya o ne yapabilir ki? Düzeltme şansı yok. Çünkü emir vaki başka yer. Tepeden emir alıyor. Ne yapacak bu adam? Tamam eskiden iyiydi. Hoştu. Ben sosyal bir insan olarak tam söyleyeyim mi? Mehmet Şimşek gibi 10 tane gelse bu ülke yine düzelmez. Sence doları tam 10 liraya 15'e düşür de ben göreyim Türkiye'nin tam ekonomisini. Bir düşür o doları. Dolar düşmediği sürece bu ülkede tam bir şey düzelmez kardeşim. Ekmek haftaya 10 lira. Haberiniz olsun.
10 lira mı?
He, kolay gelsin. 10 lira haftaya. Ben size tüyo vereyim. Teşekkür ederim.
Ekonomi nasıl gidiyor abi? Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi bana ekonomiyi sorma, bana sorarsan ben Hataylıyım. Şimdi bu deprem bölgesinden. Yani şimdi devlet bak elektrik faturası gelmiş. 3 ay almadı, şimdi alıyor. Seçim bittikten sonra neden? Alma bu elektrik faturalarını kardeşim. Millet var.
Geldi mi fatura abi?
Bana 2,5 milyar 3 aylık fatura geldi. Alma be kardeşim. Bir 10 milyar para verdin, 10 bin lira para verdin. Bunları almaya mı? Almasınlar ya. Allah yardım etsin insanlar evi, parkı, yeri, yurdu yıkıldı. Bu elektrik parası, iş yok, güç yok. Alma kardeşim bunu. Yani almasa ne olur? Yani seçim bitti diye yani gelin elektrik parasını verin. Almazsa ne olur? Elinden geldiği kadar insanların evi, yurdu, parkı yıkılmış.
Hani alma. İş bittikten sonra seçim bitti diye.
Seçimden önce öyle demiyorlar.
Efendim?
Seçimden önce öyle değil demiyorlar.
Seçim bittikten sonra alınması mı lazım yani? Bu insanlar Allah yardım etsin. Zaten sen çadır vermeye çalışıyorsun, bilmem ne, yemek vermeye çalışıyorsun. İnsan nasıl sana bu elektrikleri ödesin? Alma kardeşim ya bunları. Ne olacak yani bunlar seni mi düzeltecekler?
Dairelere mi gelmiş faturalar?
Efendim?
Yıkılan dairelere mi gelmiş fatura?
Ya orada yıkılmayan ev mi kaldı? Koca Antakya'da ayakta bir bina kalmadı. Koca Hatay, koca Antakya.
Faturalar diyorum abi. Çadırlara mı geldi yoksa dairelere mi geldi?
Çadırlara mı? Ya çadırdaki adam evi gitmiş.
Fatura.
Tabii ya bu fatura sen, aha benim evim, ben Reyhanlıyım, ben Reyhanlı'danım. Bana geldi. İlle yıkılması mı lazım benim evimde? Yani benim evimde mi yıkılması lazımdı? Deprem bölgesi sayılmıyor mu orası? Ben etkilenmedim. İşimden, gücümden, her şeyden etkilendik biz. Depremden dolayı işimiz durdu. Ürünümüz tarlada kaldı. Biz etkilenmedik mi? Biz de etkilendik. Yani bu sadece benim değil, herkes için.
Ekonomi soruyoruz.
Abi ilk başta şöyle bir durum var. Şimdi her gelen cevaplara ya da her verilen ekonomi durumlarına biz bir kere ya Rabbi şükür dersek olmaz. Niye? Çünkü bu millet hak ettiğini almalı bence. Yani benim kendi tavsiyem, yani kendi düşüncem bu şekilde. Eğer ki şimdi biz bir durumda çalıştığımız zamanlarda hani hak ettiğimiz parayı almıyorsak ve biz buna boyun eğmek zorunda kalıyorsak bu hükümetin onun bunun suçu değildir abi. Bu tamamen bizim suçumuzdur. Yani Dayanık abim de dediği gibi biz halk olarak bir ön plana atılmamız lazım. Çünkü biz sesimizi çıkarmazsak ileriki zamanlarda bize şöyle bir şey derler. Yani nasıl sesini çıkarmıyor, biz istediğimizi yapalım derler. Ha, o olmaması durumunda yani olmaması lazım bu şekilde. Bizim sesimizi çıkarmamız lazım en başta. E şimdi genç olarak konuştuğum zamanlarda bize hep bir yani yüzyıllardır bize bir Türkiye bir şeyi vaat ediyorlar. Ama vaat ettikleri şeyler ne kadar nedenle yapılacak hiç bilmiyoruz. Hani bu tam bizim suçumuz değil. Bizim kafamızın karışması da bizim suçumuz değil tamamen. Çünkü herkes çelişkili bir şeyler söylüyor abi. Diyeceklerim sadece bu kadar.
Teşekkürler, sağ olun.